Kayyumi Rabbani Muhammed Masum Faruki'nin dördüncü cilt 14. mektubu Allahü Teala'nın emirlerine yapışmayı namazın ehemmiyetini bildirmektedir. Nisa suresinde bir işte anlaşamazsanız bu işin hükmünü Allah'tan ve Resulullah'tan anlayınız. Mealindeki 58. ayeti kerime bir işte anlaşamazsanız bu işin nasıl yapılacağını alim olanlarınız Allah'ın kitabından ve Rasulullah'ın sünnetinden anlasınlar. Alim olmayanlarınız ise alimlerin anladıklarına uyarak yapsınlar demektir. Görülüyor ki bu ayet-i kerime mezhep imamlarını taklit etmeyi emretmektedir. Kifaye kitabında Orucu anlatırken diyor ki müçtehit olmayan din adamı bir hadis işitince bu hadisten kendi anladığına uyarak amel edemez. Müçtehitlerin ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden anlayarak öğrenerek verdikleri fetva ile amel etmesi lazımdır. Böyle yapmazsa vacibi terk etmiş olur. Takrir kitabında da böyle yazılıdır. Mekati i Şerife kitabının 88. mektubunda buyuruyor ki: Hadis-i şerifte her yüz senede bir müceddit zahir olur. Ümmetimin işlerini yeniler buyuruldu. Mesela sultanlar içinde Ömer bin Abdülaziz, din bilgilerinde İmam-ı Şafii, tasavvufta Maruf-i Kerhi, esrar bilgilerinde İmamı Muhammed Gazali feyz vermekte ve harikalar, kerametler göstermekte Abdülkadir Geylani hadis ilminde Celalüddin Suyuti tarikat, hakikat ve akaid bilgilerinin inceliklerini açıklamakta ve kalplere akıtmakta İmamı Ahmet Rabbani Müceddidi Elfisani müceddit idiler. Hepsi İslamiyet'in yayılmasına, kuvvetlenmesine hizmet ettiler.